Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetinden ödün vermeyen çilekli çikolatalı dev kurabiye tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle uygun bir karıştırma kabının içerisine oda sıcaklığına gelmiş yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı, bir çay bardağı esmer şeker, yarım su bardağı beyaz şekeri ekleyip güzelce karıştıralım. Üzerine bir yumurta ve bir yumurta sarısını ekleyip karıştırmaya devam edelim. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya ekleyelim. iki buçuk su bardağı unu ekleyip güzelce karıştıralım. Şimdi üzerine bir su bardağı parça çikolatayı küp küp doğradım. Onu ekleyeceğim. Siz damla çikolata varsa onu da kullanabilirsiniz. Şöyle bir elimle çikolataları fazla eritmeden karıştıracağım ve üzerine bir kase küp küp doğranmış çilekleri de ekleyip fazla sulandırmadan şöyle bir karıştırıp yağlı kağıt serilmiş kelepçeli kalıbımın içerisine harcımı yayacağım. Siz varsa fırın kabı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişecek. Sizlerin fırınları tabii ki pişirme süreleri farklıdır. Kontrollü bir şekilde üzeri kızarana kadar pişirin. Şimdi soğuduktan sonra kelepçeli kalıptan çıkarıp üzerine pudra şekeri ekleyeceğim. Ve kurabiyemiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.